Edirne Belediye Başkanlığı tarafından geleneksel hale getirilen kandil simidi ikramına Mevlit Kandili'nde de devam edildi. Edirne Belediyesi tarafından Saraçlar Caddesi başta olmak üzere halk ekmek büfelerinde, camilerde, muhtarlıklarda ve kentin çeşitli noktalarında vatandaşlara sekiz bin adet kandil simidi ikramında bulunuldu. Saraçlar Caddesi'nde kurulan standa gelerek vatandaşlara kandil simidi ikram eden Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu vatandaşların kandilini kutladı. Vatandaşlar da Edirne Belediyesi'nin bu geleneği sürdürmesinden büyük mutluluk duyduklarını belirttiler. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın da tüm Edirne halkının ve İslam aleminin kandilini kutladı. Başkan Gencan Akın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Bu mübarek Mevlit Kandili Peygamber Efendimizin dünyaya gelişini simgeleyen ve insanlığa ışık tutan önemli bir gün. Bu özel günde tüm hemşehrilerimizin kandilini kutluyor. Bu manevi atmosferin barış, huzur ve kardeşlik getirmesini diliyorum. Edirne halkının ve İslam aleminin kandilini en içten dileklerimle kutluyorum.